Merhaba arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Şimdi ücretli öğretmenlerin kadroya alınmasıyla ilgili arkadaşlarımızın bir takım soruları vardı. Böyle bir şey olmasını istemiyoruz diyen bir grup var. Kadro verilmesini istiyoruz diyen bir grup var. Bununla ilgili edindiğim bilgileri sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı konuşurken ücretli öğretmenlerden tezahürat gelmişti. on bin kadro demişlerdi ücretli öğretmenlere. Çünkü daha önce de belirtmiştim. Bununla ilgili bir çalışma var arkadaşlar. Şu anda kulislerde konuşulan da o çalışmanın olduğu, ama bu çalışma kadro şeklinde mi olacak ya da asgari e, ücretli bir e, çalışan gibi mi olacak? Çünkü ücretli öğretmenler e, asgari ücret kadar bile ücret alamıyorlar okullarda. Bununla ilgili ve sigortalarının da e, yarım yattığını biliyoruz. Çalıştık, çalıştıkları gün üzerinden yattığı bilinmekte. Bununla ilgili bir düzenleme e, yapılacağı Çalışma Bakanlığı tarafından çalışmaların e, yapılacağı bir düzenleme getirileceği konuşuluyor. Daha net ve kesin bir şey yok. Kadroyla ilgili kesin bir şey yok ama e, bazı e, dernekler diyelim, bununla ilgili dernekler kurulmuş. Bunlar bastırıyorlar, çalışmalarına devam ediyorlar. Yani ücretli öğretmenlerin kadroya e, alınmasıyla ilgili e, farklı kulvarlarda çalışmalar devam ediyor. Şimdi geçtiğimiz günlerde de Ankara'ya çıkarma yapan ücretli öğretmenler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarda bulunduğu AK Parti'nin meclisteki grup toplantısına katıldı. Öğretmenler Erdoğan konuştuğu esnada reis ücretliye on bin kadro tezahüratı yaptılar. Ee, gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunmuştu bildiğiniz üzere ve yeni bir statü verileceği öne sürülen ücretli öğretmenler okullara verilen ara tatili Ankara'da geçirdi. Yaklaşık iki haftadır Ankara'da bulunan öğretmenler milletvekilleri ile bir araya geldi. Evet arkadaşlar, bazı milletvekilleri ücretli öğretmenlere kadro verilmesi konusunda e, çalışmalarda, girişimlerde bulunuyorlar. Yani bastırıyorlar desek e, doğrudur. Bunun için bu kadronun gelmesi için oldukça çaba sarf ediyorlar. E, bir yandan da bazı milletvekillerimiz de e, çoğunluğu e, demek daha doğru olur. Çoğunluğu da öğretmen ataması, yüz bin öğretmen ataması üzerinde de çalışmalara devam ediyor. Bu atamalarla ilgili aldığımız duyumları, bilgileri zaten aktarmıştık sizlere arkadaşlar. Ve kürsüde konuşurken Cumhurbaşkanı e, reis ücretliye on bin kadro tezahüratını yaptılar. E, ve bunları da Cumhurbaşkanımız duydu. E, bir e, geri dönütte bulunmadı. Fakat bununla ilgili Çalışma Bakanlığı'na talimat verildiği söyleniyor. Yeni bir statü verileceği öne sürülen ücretli öğretmenler okullar e, milletvekilleriyle görüşmelerine devam ettiğini söyledik. Bununla ilgili bizim bir statümüz yok. Toplum önünde kendimizi rencide olmuş hissediyoruz. Biz sadece hakkımızı istiyoruz. Yıllarca çalıştık, emekli olacak S G K primi ve güvencemiz bile yok. Yıllardır emek veren, çalışan arkadaşlarımız ne yapacaklar diyerek yaşadıkları mağduriyetleri dile getiren ücretli öğretmenlerin son durağı AK Parti Meclis Grup toplantısı oldu. Dediğimiz gibi arkadaşlar, S G K primleri e, yarım yattığından dolayı ve asgari ücret kadar da bir ücret almadıklarından dolayı şu anda ortalama olarak e, dört bin beş bin civarlarına tekabül ediyor. E, ek ders karşılığı çalıştıklarından dolayı sigortaları çalıştıkları gün kadar yatıyor. O yüzden bununla ilgili bir çalışma geleceği söyleniyor. Ee, ve şöyle devam ettiler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'e tek isteğimiz emsali dönemin Milli Eğitim Bakanı İsmet Yılmaz tarafından yapılan iki bin on sekiz ücretli öğretmen atamasının tekrar yapılmasıdır. Biliyorsunuz nasıl olmuştu iki bin on sekizde ücretli ataması. Ee, ücretli öğretmenlerden e, yanlış hatırlamıyorsam üç yıl, yani beş yüz kırk gün e, sigortası, yani ücretli öğretmen olarak beş yüz kırk gün çalışan arkadaşların e, sınavsız bir şekilde e, Milli Eğitim Bakanlığı öğretmen kadrolarına e, geçiş yapmalarına, atanmalarına hak tanınmıştı. Bu arkadaşlarımız o dönem sınavsız e, başvuru yaparaktan e, atamaları yapılmıştı. Bu sefer de on bin kadro talebiyle ortaya çıktılar. Çözerse Başkan Erdoğan çözer şeklinde söylemlerde bulundular. Tabii ki de yani sınava çalışıp hazırlanan ve yıllarca emek veren arkadaşlarımızın e, emeklerinin boşa sayılması, boşa gitmesi e, şeklinde e, bir uygulama oluyor bu. Çünkü e, K P S S kurslarına giderek e, ve zamanının büyük bir bölümünü K P S S sınavlarına hazırlanarak iyi bir puan almak için efor sarf ederek geçiren arkadaşlarımıza ve ücretli öğretmenlik yaparsam sınavı kazanamam, kendimi sınava vermem lazım, ücretli öğretmenlikle zamanımı öldürmeyeyim diyen arkadaşlarımıza e, haksızlık yapılmış oluyor. Eğer böyle olunacağı bilinseydi bütün atama bekleyen e, öğretmen adayları ücretli öğretmenliğe başvururdu ve ücretli öğretmenlik yapardı. Şimdi eğer oturup doğru konuşma zamanı arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Ama dediğim gibi kadro yerine yeni statü getirileceği de konuşulmakta. AK Parti yeni bir torba yasa hazırlığına başladı. Çalışma Bakanlığı yaklaşık beş yüz bin sözleşmeli personelin kadroya alınması düzenlemesinin kapsamı dışında kalan yüz kırk bin çalışan ile ilgili yeni bir çalışma başlattı. Bu kulislerde konuşulmaya başlandı ve ders ücret çalışan öğretmenlerin içinde bulunduğu bu grubun özlük haklarının düzeltilmesi, yeni bir statü getirilmesi gibi konular üzerine duruluyor. Yani asgari ücretli bir çalışan gibi sigortaların tam yatması e, sağlanabilir. Bunun üzerinde durulduğu konuşuluyor kulislerde ve en az asgari ücret verilmesi gerektiği konuşulmakta. Bu şekilde arkadaşlar yeni bilgiler aldıkça sizlere aktaracağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.